Enerjilerin de yoğun olduğu bir dönemden geçiyoruz. Bu yüzden arkadaşlar spiritüel yükseliş, ruhsal yükseliş, farkındalığımızın artması ve ruhsal yaşam her zamankinden belki de daha önemli bu dönemde önemli hale geldi. O yüzden bugün sizinle ruhsal yaşamı güçlendirmenin yolları neler olabilir? Neler yapabiliriz? Sezgilerimize uygun nasıl yaşarız? Bu hayatımızı daha verimli nasıl geçiririz ve tekamülümüzde hızlanmak için neler yapabiliriz? Bunları bu videoda sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle burada ve bu yaşamda, bu hayatta sadece beden olmadığımızı, bu bedene tesir eden ruhsal yanımız olduğunu, ruhsal bir varlık olduğumuzu tekrar hatırlamaya ihtiyacımız var bence. Bu bizi ruhsal düzleme daha çok çekecektir. Hem dünyeviden de vazgeçelim demiyorum tabii ki. Dünyevi olan ihtiyaçlarımız var. Burada beden olarak deneyim yaşıyoruz. Beden üstünden deneyim yaşayan bir ruha sahibiz daha doğrusu. O nedenle tabii ki bedensel hazlar var, bedenin ihtiyaçları var, dünyevi yaşamın cazibesi var. Bunların hepsinden arınmak birden mümkün değil ve bunları da aslında reddederek, yok sayarak bunu yapalım demiyorum. Bunu da farkında olarak, yani bedenin dünyevi durumlarını da bu dünyadan da zevk alarak demek istiyorum. İkisini de dengeli yaşayarak, burayı da reddetmeden, ötekini de reddetmeden, ruhsal olduğumuzda reddetmeden, bedensel olduğumuzda reddetmeden, hem ruhsal yaşam hem bu dünya düzlemindeki yaşamımız, ikisini dengeli götürmeliyiz ama burayı var edenin burası olduğunu hatırlamakta fayda var. Ruhsal tarafımızın etkisiyle ruhsal amaçlarımız ve tekamülümüz için burada bedenlenmeyi seçtik. Bunu hatırlamak bizi ruhsal yaşama hem bağlı tutacaktır hem de daha güçlü olacaktır bu bağımız. Buraya tekamül etmeye geldik. Dolayısıyla bir hayat amacımız var. Tekamül bizim için nihai olan durumdur aslında. Bunu hatırlamamız ve bilmemiz gerekiyor. O zaman dünyevi düzlemde burada yaşadığımız meseleler, sorunlara daha farklı bakıyoruz. Bunlar bizim için bu kadar büyük sorun haline gelmiyor. Daha kolay çözülüyor veya zihnimizde bunları o kadar büyütmüyoruz. Çözümlere daha rahat odaklanabiliyoruz. O yüzden bir tekamül amacımız olduğunu, hayat amacımız olduğunu, yaşadığımız şeylerin de buna hizmet ettiğini bilmekte fayda var. Bunu hatırlamakta fayda var. Ve tabii bunlarla bağlantılı bu yaşamın Ruhsal olanın kalıcı olduğunu, bu yaşamın geçici olduğunu, bu bedenin geçici olduğunu, bunu bırakacağımızı, bunu bir giysi gibi günün sonunda, yani bu yaşamın sonunda burada öğrenebildiğimize, öğrendiğimize karar verdiğimizde ve ruhsal olarak gitmeye karar verdiğimizde bu bedeni bırakacağımızı ama ruhumuzun devam edeceğini hatırlamamız ve kendimize hatırlatmamızda fayda var. Bu bakış açısı da yine bizi ruhsal düzleme daha yakın tutacaktır. Öz varlığımızla bağlantıda tutacaktır. Ve çok önemli diğer bir konu, bizi ruhsal yaşamdan uzaklaştıran, burada belki bir kısır döngünün içinde bizi hapseden, tutan kalıpları fark etmek için öğrenilmiş isteklere mi sahibiz? Yani öğrenilmiş isteklerin sana ait mi? Gerçekten o hedeflerine, o isteklerine ulaşırsan kendini doyumlu mu hissedeceksin? Yoksa buna da ulaştık, sıradaki ne var? Doyumsuzluğuyla sıradakine mi yöneleceksin? Yani isteklerinin ne kadarı sana ait gerçekten, ne kadarı toplumsal güdülerle, toplumsal öğrenmelerle, başkalarından kabul ettiğimiz, şartlanarak üstümüze aldığımız isteklerimiz, zannettiğimiz isteklerimiz. Onlar gerçek isteklerimiz mi? Bunu farkında olmak gerekiyor. Yani bir şey istiyorsun da tamam da onu niye istiyorsun acaba? Ona ulaşırsan ne elde edeceksin? Sonunda hangi duyguyu yaşayacaksın? Ne umuyorsun? Neyin eksikliği ile o hedefi hayatında istiyorsun? Ve o gerçekten bir eksiklik mi acaba? Dolayısıyla <laughs> bu maddeyi toparlarsak şöyle söylemek istiyorum. Öğrenilmiş isteklerimizin peşinden gidiyoruz ama bunların çoğu bize ait, ruhumuza ait durumlar olmayabiliyor. Ulaştığımızda da bizi mutlu etmeyebiliyor. Ruhsal yaşamı güçlendirmenin yollarından biri de isteklerim bana ait mi ve ulaşırsam kendimi doyumlu mu hissedeceğim, mutlu mu hissedeceğim? Neden bunu istiyorum? Bunu farkında olmak ve ona göre hareket etmek bizi ruhumuzla bağlantıda tutar. Bu yaşamdaki bedenin deneyimlerinden de keyif alır hale gelirim. Yoksa bu bedenin deneyimleri eziyet haline gelebiliyor. Hem bizim için hem ruhsal tarafımız için. Ruhsal bakmanın diğer bir konusu da olaylardan ders çıkarmak, neden bunu yaşadığıma bir bakmak ve olaylar arasında bağlantıları kurmak. Yani hani bir neden sonuç ilişkisi var ya, ben bugün bir sonuç yaşıyorsam bu geçmişteki bir davranışımın sonucu, bir tercihimin sonucu olarak hayatıma gelmiş olabilir. Dolayısıyla hiçbir şey boşuna yaşanmıyor.
Neyi neden yaşıyoruz? Olaylar arasında bağlantıları kurmak. Böylece suçlamayı bırakmamıza neden olur. Dışarıda faktör aramayı bırakmamıza neden olur. Buna neden olanın kendi zihin yapımız, kendi düşünce yapımız, kendi beklentilerimiz ya da yaptıklarımız, kendi enerjimiz olduğunu anlamış oluruz. Bu işte bize kendi gücümüzü geri verir. Kendi gücümüzü geri almanın yolu budur. O yüzden olaylardan ders çıkarmak ve olaylar arasında bağlantıları kurmak. Bu niyetle bakmak. Bu zaten bizi pek çok çözüme götürür. Pek çok göremediğimiz hususu görmeye başlarız arkadaşlar. Bu da önemli bir noktaydı. İç sesini dinlemek, kalbini dinlemek, vicdanına uygun bir yaşam yaratmak. Vicdan sesi, kalp sesi Tanrı'nın sesidir, Allah'ın sesidir. Bütün ilahi sistemle kurduğumuz bağlantı kalp ile olur. Sezgisel zeka dediğimiz kalp sesi aslında zaten. Ruhsal zeka dediğimiz de o aslında kalbinle yaşamak. Dolayısıyla vicdani seçimler yapmak, herkese, bütüne ve bana iyi gelecek seçimleri yapmak. Bu bizi işte bencillikten arındırıyor. Kozmik seçimler yapmamızı sağlıyor. Sadece dünyevi bakmamızı değil, diğer tarafa da hizmet eden seçimler yapmamızı sağlıyor. Esnek olmak, yargılamamak, kınamayı bırakmak, herkesin kendi yoluna saygı duymak. Bunlar da arkadaşlar yine bize daha ruhsal yaşama vardırır, daha ruhsal bakabildiğimizi gösterir, anlayış içinde olduğumuzu gösterir. Esnek olmak çok önemli çünkü yaşam katı olduğumuz noktalarda o köşelerimizi yontuyor ve bizi daha esnek, daha yumuşak, daha akışkan hale getiriyor yaşam bize. Çok önemli bir konuda içinde olduğumuz bir yanılgı, değersizlik duygusu, kendi değerimizi bilmemek ve kendi gücümüzü bilmemek, yani yetersizlik duygusu. Kendi gücümüzü reddetmek ve kendi varoluşuna yeterince değer vermemek, kendini tanımadığın için, kendi potansiyelini tanımadığın için aslında ve yaşam bu duygularda oldukça bize bundan sıyrılmamıza neden olacak deneyimler hayatımıza getiriyor. Yani aslında değersiz olmadığını öğrenmen gereken deneyimleri yaşıyorsun. Aslında düşündüğün kadar güçsüz olmadığını, yetersiz olmadığını deneyimletiyor yaşam sana. Ya da öyle süreçlerden seni geçiriyor ki sen pişiyorsun ve gün geçtikçe daha yeterli hale geliyorsun. Güç kazanıyorsun ve bir süre sonra o özgüven de geliyor, değerlilik duygusu da geliyor. Yaşam bize eğer bunu kendimizde yeterince hissetmiyorsak, bilmiyorsak, böyle davranmıyorsak, böyle yaşamıyorsak Bunları da bize kazandıracak argümanların, olayların içinden bizi geçiriyor ve bunu bize öğretiyor. O nedenle bunu en baştan bilirsek, değersizlik duygusu bir illüzyon, yetersizlik duygusu bir illüzyon, güçsüzlük öyle yine aynen. Bunları bırakmamız gerekiyor, gücümüzü kabul etmemiz gerekiyor. Bu da bize kendini keşfettiğinde bütün bu varoluşunla sana gelen bu donanımları da kabul etmiş oluyorsun. Bu da seni daha ruhsal yapıyor zaten. Bazen bırakmayı, bazen de vazgeçmeyi öğrenmek. Ne zaman vazgeçeceksin, bırakacaksın, ısrar etmeyeceksin. Ve ne zaman peşini bırakmaman gerekiyor? Bu senin ruhsal yolunla ilgili bir istek. Daha çaba sarf etmen gerekiyor o yolda, pes etmemen gerekiyor. İşte bu ikisini ayırmak gerçekten yaşam ustalığı ve biraz yaşama sanatıyla, ustalaşmakla ilgili, deneyimle ilgili biraz da. Ama yine burada da sezgiyi devreye sokarsak, yani kalbimize göre yaşarsak o zaman o sezgisel tarafımız bize nerede gereksiz ısrar yaptığımızı, nerede pes edip bırakmamız gerektiğini, nerede pes etmememiz gerektiğini, devam etmemiz gerektiğini, yılmamamız gerektiğini gösteriyor, söylüyor zaten o iç ses. Ama biz onu dinlemeyi bilmiyoruz ve daha çok zihin sesiyle egosal seçimler yaptığımız için, egosal yaşadığımız için yanılabiliyoruz arkadaşlar. Yaşam bu ikisi arasında da dengeyi kurmak, bu da bizi yine ruhsal yaşama yaklaştırıyor. Yani hırsla gitmemek, hırs burada bizi ruhsal yaşamdan uzaklaştırıyor. Olumsuz duygular dediğimiz, yani o duygular olumsuz değil de hani frekansı düşük duygular diyeyim. Kızgınlık, öfke, kıskançlık, nefret etmek, affetmemek, korku enerjisi, kaygılar, tüm bunların frekansı düşük arkadaşlar, düşük duygular. Ve bunlar bizim o ruhsal yolumuzda da ilerlerken tıkandığımız duyguları oluşturuyor. Onlardan arınıp yerine coşkuyu, yaşama sevincini vermeyi, yani pozitife hizmet ederek pozitif eylemlerde bulunmayı seçersek, coşkuyu seçersek, yaratıcılığı seçersek, gücümüzü farkında olursak, iyiye hizmet edersek, faydalı olanı seçersek ruhsal yaşam yolunda da daha güçlenerek ilerliyoruz. Yaşam bizi o zaman şu içinden geçtiğimiz dönemde saflar ayrılırken arkadaşlar, tarafımız artık belli olacakken nerede olduğunuzu göstermiş olacaksınız sisteme. Sistem bu dönemde bizi bununla test ediyor. Ne kadar ruhsalsın, ne kadar egosalsın, ne kadar ruhsalsın. Ayrışacağız, ayrışacağımız döneme geldik. Hep söylüyorum, griler yok artık.
Yani ya beyaz ya siyah var, ya sevgi enerjisi ya korku enerjisi var. Ve biz bunlardan birinde olacağız. O yüzden eylemlerinizi, enerjinizi, ne yöne gittiğinizi farkında olmak çok önemli. Ve bu sınavı hep beraber sevgi enerjisinde kalarak, birlik duygusunda kalarak, gücümüzü farkında olarak bu yaşamın, bu dünyanın döneminin bu döngüsünü başarıyla geçip daha üst bir frekansa, daha üst bir boyuta, üst bir varoluşa hep beraber yükseleceğimize inanıyorum. Ruhsal yaşamınızı güçlendirmek, daha spiritüel yaşama yollarına gidebilmek için bunları size aktarmak istedim bu videoda. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.